Fantezi Futbol Analiz kanalından herkese merhabalar. 32. hafta tavsiyelerle sizlerle birlikteyiz. Öncelikle sesimizin ulaştığı herkese iyi bayramlar diliyorum. Biraz geç bir yayın oldu. Biraz bayramüstü olduğu için koşuşturmacalar fazla. Gelen gidenler fazla oluyor. O yüzden tekrardan özür diliyoruz bu için, yayın geciktiği için. O yüzden hemen Ali sana bir sözü vermek istiyorum. Ondan sonra hemen bölge bölge hızlı bir program yapmak istiyorum. Söz sende Ali'cim.
Evet, ben de dediğin gibi öncelikle herkese iyi bayramlar, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Yani bayram işte, gelen giden çok oluyor. <laughs> Misafiri, yani bayramlaşması fırsat biraz zor bulunuyor özellikle birinci, ikinci günde. Biz de yine de fırsattan istifade programımızı biraz zor şartlarda da olsa çekelim dedik. Sizlere ulaşmak adına. İnşallah bu konuda sizlere yardımcı olabiliriz. Aydın'ın da dediği gibi hızlı bir giriş yapalım programımıza.
Evet Ali'cim, yine müsait olmayan bir ortamdasın aslında. Alışılmışın olduğu bir yerde şartları zorladığını biliyorum tekrardan. Hem etraftaki sakinler hem ses ol. Biz hemen yayına geçelim. O zaman bölge bölge tavsiye alalım senden. Kaleci kısmıyla başlayalım. Haftaya baktığım zaman en gözde karşılaşma Hatay ile İstanbulspor arasında gözüküyor kaleci kısmında. Çünkü şöyle istatistik vereyim. İstanbulspor son iki maçta gol atamadı Ali'cim. Erce en az gol yiyen kaleciler arasında 8 maçlık golsüz gol yemeden kapattı clean sheet'le. Bu hafta öneriler arasında var mı diye sorup hemen başlatayım.
Evet, ben birinci kaleci önerim Erce olacak Hatayspor'dan. Dediğim gibi Hatay İstanbulspor'la oynayacak ve Hatayspor adına belki de şu an elinde bulunan en iyi fırsat Hatayspor için. Hani buradan alacağı bir 3 puan kendisini bayağı bir rahatlatacaktır. Ha, kurtarır mı tam anlamda kurtarmaz ama en azından çok rahatlatacaktır. O anlamda Erce. Sonra Uğurcan diyorum Trabzonspor'dan. Ben Sivasspor'un son zamanlardaki oyununu beğenmiyorum. Her ne kadar galibiyetler alsa da oynadığı oyun bakımından iyi değil. Ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Uğurcan diyorum. Benim yani bir diğer kaleci adayım da açıkçası Bahadır olacak Ankaragücü'nden. Ben iç sahada Gaziantep'e karşı Ankaragücü'nde favori görüyorum. Gaziantep'in ne oyuncu kalitesi ne de oyun şu an hiç iç açıcı değil. Bu anlamda Ankaragücü kalecisi Bahadır da tercih edilebilecek kalecilerden bir tanesi diye düşünüyorum. Benim tercihim kaleci yönünde bunlar.
Evet, son dediğinle ilgili bir istatistik bilgi vereyim. Ankaragücü ile Gaziantep arasında oynanan son 5 karşılaşmanın 3'ünü Gaziantep kazanmış deplasmanda yani. Ve bunlarda bakalım bu karşılaşmada Bahadır iş yapacak mı, bakalım izleyelim. Ali'cim o zaman zaten bunların özelinde hemen herhalde defans oyuncularını da önereceksin. Bunlar kimler Ali'cim?
Evet, yani şöyle Tabii ki de yani kaleci önerdiğimiz takımlardan defans önermek kadar mantıklı bir şey yok. Bunların yanı sıra Thomas Meunier, Ankaragücü'nden Kitsiou, Çaykur Rizespor'dan cezasını tamamladı dönecek Hoyer, Beşiktaş'tan Koli, bunlar kesinlikle birçok kişinin yani defansında olacak isimler. Hatta şimdi ben ismini saymadım. Ben bak daha önceki programlarda da söyledim. Artık Fener'e ve Galatasaray'a girmek istemiyorum yani oyuncu anlamında. Zaten Fener'den ve Galatasaray'dan oyuncu da söylemiyorum çoğu zaman artık. Çünkü artık Fenerbahçe'den ve Galatasaray'dan oyuncu tavsiye etmek bana biraz saçma geliyor, biliyor musun? Yani bu oyun anlamında. Herkes zaten
Saçma derken şöyle söyleyeyim. Zaman kaybı olmasın. Zaten onlar her isimler herkes tanıdık bildiği isimler olduğu için yani.
ya öyle öyle hani şöyle ya abi zaten biliyoruz ya bana işte Icardi söylesen ne olur söylemesen ne olur zaten ben alacağım Icardi'yi der yani herkes ya da Tadic falan yani o anlamda diyorum ben. Yani Galatasaray'dan hani Fener'den niye Ferdi demedin ya da Galatasaray'dan niye işte efendim söyleyeyim Köln ya da Abdülkerim'i niye söylemedin? Yani bunları artık bir sosyal lig oyuncusu zaten benim söylememe dahi gerek yok yani bu tür oyuncuları. Ben o yüzden hani artık bazı oyuncuları, bazı takımları es geçiyorum. Özellikle Fener'e ve Galatasaray'a açıkçası es geçiyorum yani oyuncu tavsiye anlamında. Ben artık diğer takımlardan oyuncu tavsiyelere bakıyorum. Sürpriz anlamında Gulam ve Gulam frikik kullanır, duran top da kullanır. Bu anlamda yani sürpriz yapabilir. Bir ikincisi de Atal, Yosef Atal. Ben Adana Demirspor yani değişik bir oyuncu. Güzel de bir oyuncu bulmuşlar. Hücum anlamında çok etkili bir oyuncu. Atal da sürpriz yapabilir. Yani defans oyuncusu Meunier, Kitsiou, Hoyer, Koley, Atal ve Gulam yeterli diye düşünüyorum tavsiye anlamında.
Gulam en çok orta yapan yani genel oyuncular anlamında 6. sırada yer alıyor. İyi bir öneri. Bu hafta öne çıkabilecek oyunculardan başında gelebiliyor çünkü. Hatayspor, İstanbulspor karşısında bakalım 3 puanı nasıl kazanacak. Ali'cim o zaman orta saha tercihlerine gidelim. Orta saha için bize hangi isimler hazırladın?
Orta saha yine birçok oyuncu, banko oyuncular var. Herkesin kadrosunda bulunduracağı. İşte Trezeguet'si, işte Visca'sı veya bunun yanı sıra Kasımpaşa'dan Hajradinović'i, işte Tadic'i, Mertens'i falan birçok kişi. Yani zaten bunları kadroya alacaktır birçoğunu. Bunların yanına kimler eklenebilir? Benim bunları o tarafa gireceğim ben. Ben bir kere Çaykur Rizespor'dan Zekiri, sonra hani Adana Demirspor'u ben favori görüyorum ve Yusuf Sarı dediğim yine eklenebilir.
Sonra Ankaragücü'nden Morutan geçen hafta ilk 11'deydi. Bu hafta iç saha maçında Morutan yani herhalde artık bu transfer olaylarını aşmışlar herhalde ki ilk 11 başlattılar Morutan'ı. Demek ki ya öyle bir şey vardır herhalde. Yani Morutan ilk 11 başladı geçen hafta ve ben bu hafta da eğer ilk 11 başlarsa etkili olacağını düşünüyorum. Morutan diyorum. Beşiktaş'tan Muçi. Ya Beşiktaş artık yani iç sahada Samsun'a karşı da artık taraftarlarını usandırmış durumda. Bir şeyler ortaya koyması lazım. Her ne kadar böyle sezonu tamamlamış gibi gözükse de Beşiktaş önümüzdeki sezon adına sinyaller vermesi lazım. Bu anlamda taraftarını birazcık mutlu etmeli. O anlamda Muçi diyorum ve özür diliyorum, Hatay Spor'dan Başiru, birçok kişi Rivas'a da yönelebilir ama benim tercihim, ben Başiru biraz daha yakın geliyor bana. Başiru tercihim var. Bir diğer tercihim de Trabzonspor'dan Trezeguet ve Visca'yı söyledim ya. Büyük ihtimalle Pepe yine forvet olarak oynayacaktır. Bu anlamda yani Pepe orta saha oyuncusu değil mi? Yani oyunda orta saha, yani bir yanlış bilmiyorsam. Bu anlamda avantaj sağlayacaktır yani Trabzon cephesinden baktığım zaman. Ben iki orta saha alınabilir değil mi Aydın yani oradan? Yani Trezeguet'e Pepe'yi alabiliriz yani. Ben öyle düşünüyorum. Ben bir forvet olarak oynayacağı için çok mantıklı geliyor bana yani.
Yalnız ben şöyle söyleyeyim. Onuachu yanlış hatırlamıyorsam antrenmanlara başladı ve Sivas karşısında ilk 11 başlayabilir. Zaten ilk maç olduğu için de göreceğiz yani kadroları. Ona göre de tercihlerimizi dikkatli oluruz yani.
Evet, yani kesinlikle. Yani benim hani ben tavsiye ama ilk maç olacağından şimdi Pepe mi oynayacak? Onuachu mu oynayacak? Bunun şeyini göreceğiz. Eğer Onuachu varsa zaten Onuachu'yu alın yani düşünmeden. Yani forvet tavsiyesini, forvet kısmına geçmeden söyledim ama ben o anlamda Trabzonspor hani benim favorim. Sivas karşısında kazanır. İşte Pepe oynuyorsa Pepe'yi alırsın. Onuachu oynuyorsa Onuachu'yu alırsın yani.
Rize Spor'da şöyle bir Verasanovic örneğini söylemek istiyorum. Hacım Verasanovic tam bir iç saha golcüsü olduğunu görüyorum. Attığı 9 golün 8'ini iç sahada atmış. Bu karşılaşmada da tavsiye eder misin? Yani Verasanovic'e yer verebilir miyiz?
Vallahi ben birkaç maçtır takip ediyorum. Zekiri'yi çok daha etkili gördüm. Bir iki maçtan beri. Oyun anlamında çok daha oyuna katkı sağlayan ve skora böyle yakın gördüm. Ben o yüzden Zekiri'ye yöneldim. Şimdi şöyle bir durum var. Öyle bir hafta ki benim gözümde. Bak, öyle bir hafta ki çok fazla oyuncu tavsiyesi çıkabilecek bir hafta. Çok fazla. Yani ben şimdi bölge bölge tavsiye yapıyoruz fakat ben maç maçta kendi değerlendirmelerimi yaptığım için o kadar fazla oyuncu çıkarmıştım ki eleyerek bunlara düşürdüm yani. Yani birçok hani biz daha orta sahaya birçok isim söylemedik.
Ben bir oyuncu o zaman notlarını açmışken bir oyuncu daha sormak istiyorum. Ben gözüme bu hafta batıyor gibi.
Evet.
Piatek cezalı Pelkas'a ne dersin?
Vallahi bak hani belki programın sonunda soracaksındır belki bunu ama hani senin tabirinle tüpçü maçı dediğin maç var ya.
Hı hı.
Şimdi o maç ben bilmiyorum ya, o maç bana pek şey gelmiyor. Anladın mı?
Hani o maçta her türlü şey dönebilir. Olabilir yani. Bizim ülkemizde artık senenin sonu yaklaştıkça çok yadırganmayan şeyler yani bu tür şeyler. O yüzden benim bu haftaki yani Türkçü maçlarımdan bir tanesi o maç yani öyle söyleyeyim sana. O yüzden ben o maça hiç girmeyeceğim yani.
Anladım. Teşekkür ederim. O zaman Ali'cim hemen hücum kısmına geçelim. Forvetlerin kimler?
Şimdi forvetlerim Balotelli galiba iyi yani sakatlığı falan yok gibi duruyor. Değil mi? Yani yanlış görmedim.
Hı hı.
Balotelli her ne kadar böyle aşırı kilolu da dursa abi kalite kalitedir. Her zaman kendini gösteriyor. Adana Demirspor iç sahada oynuyor. Balotelli her topu kendi kullanıyor zaten. Utanmasa korner falan atacak gibi yani öyle söyleyeyim.
Korner atacak, gelip kafa vurup gol atacak bir de yani. <laughs> Toptan hızlı.
O anlamda ya işte bir tek dezavantajı çok fazla kart görüyor. Öyle bir dezavantajı var Balotelli'nin. Hani Balotelli anlamda öyle bir risk var. Ama Balotelli pişman da edebilir almayanı öyle söyleyeyim yani. Çıkar 3-5 tane atar. Ondan sonra yani öylelerini de hatırlıyoruz Balotelli adına. Sonra Rize Spor'dan Minçev, Da Costa Kasımpaşa'dan, Hatay Spor'dan Strandberg, Beşiktaş'tan Abubakar, Ali Sow, yani bu hafta
Yalnız Ali Sow demişken Ankaragücü karşılaşmasına baktım. En golcü oyuncuları kimler diye. Ali Sow'un 4 golü var. Efkan'ın 7 golü var.
Efkan, evet Efkan'dır muhtemelen diyecektim. Olabilir yani ama son bir iki maçta Ali Sow daha böyle hani hareketli gördüm ben Ali Sow'u. Yani şimdi önermeseydim Ali Sow sen bana derdin Ali Sow'a ne dersin belki diye de.
<laughs>
Ben o yüzden sen söylemeden ben söyleyeyim dedim yani. <laughs> Onu sen sormadın.
Hı.
Yani birçok aldığımız birçok maçta Ali Sow bizi doğru söylüyorsun. Hayal kırıklığına uğrattı. Ama ben bu hafta Ankaragücü'nü favori gördüğüm için Ali Sow dedim. Benim gözümde favori takımlardan bir tanesi Ankaragücü. O anlamda Ali Sow bana yakın geliyor. Ya zaten hani forvet saydık. Tadic'tir, Icardi'dir. Bunları da ekleyeceklerdir zaten. Bu hafta yani forvet bol bence. Ama ben mesela Strandberg, ondan sonra Balotelli kesin mesela alacaklarım bunlar. Mesela Kasımpaşa'dan Da Costa. Yani bunlar benim favori forvetlerim aynı.
Da Costa ve Hajradinovic arasında zaten müthiş bir uyum var.
Yani
Attığı 7 golün 7 yani attığı 7 golde asist yapan Hajradinovic Da Costa'ya. Müthiş bir ikililikleri uyumları da var. Ona da bir hatırlatmış olayım. Ali'cim o zaman hemen kaptan adaylar ve teknik direktör tercihini alalım.
yani kaptan adaylarım Forvet'ten kaptan adayım Strandberg. Strandberg'i kimle yedeklerim? Balotelli. Öyle söyleyeyim yani. Yani şimdi bir de şöyle bir durum var. <laughs> Yani İnşallah bazen Hatay'da mesela Strandberg'i yedek bırakıyor. Gidip neydi o? Dadaşov. Ya saçma sapan bir oyuncu ya. Yemin ederim hiçbir özelliğini göremiyorum ya o Dadaşov'un falan yani. Yani gidip alıyor onu. Ne yaptığı bellisiz. Nasıl bir oyuncu olduğu bellisiz yani. Yani Strandberg gibi bir oyuncu var ki Dadaşov'u oynatmaz inşallah. Sonra vay efendim biz de Strandberg'i aldık da işte bunu oynatmış. Sonuçta bir teknik direktör tercihidir. Biz onun oynayacağını düşünerek öyle söylüyoruz. Strandberg, Balotelli, Da Costa. Forvetlerden kaptan adaylarım. Hani Icardi'ye falan ya zor maç Galatasaray maçı, Alanya maçı. Hani bir gol falan atabilir ama çok fazla böyle birden fazla şans vermiyorum, onu söyleyeyim. Orta sahadan kaptan adaylarım Trezeguet ve Hajradinovic düşünülebilir. Yani Trezeguet bayağı formda. Mükemmel de bir gol attı geçen hafta. Hajradinovic zaten kariyer sezonunu geçiriyor şu anda bence. Zaten bu yıl muhtemelen yurt dışına transfer olur yani bu performansıyla da. Trezeguet, Hajradinovic ikilisi yani kaptan yapılabilir orta sahada.
Teknik direktör tercihin Volkan mı?
Teknik direktör evet Volkan. Yani yok, başka yani,
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman hemen tahminlerini alalım. Tahminlerini alalım o zaman. Maç maç sorayım sana o zaman. Arada zaten Tüpçü maçına değindin zaten.
evet,
Tekrar da aklına başka bir maç gelse ifade edersin. Trabzon Sivas.
derim evet. Trabzon, Sivas, Trabzon.
Not verin 5 maç arasında oynadıkları son 6 karşılaşmanın 5'inde hem ilk yarı hem ikinci yarı Trabzonspor kazanmış bu arada. Kasımpaşa Konya.
Yani Kasımpaşa daha yakın bence.
Burada da ilginç bir istatistik vereyim. Konya ile Kasımpaşa'da son 12 karşılaşmasında Konyaspor'un mağlubiyeti yok. 6 galibiyet, 6 beraberlik.
Güzel.
Ankaragücü Antep.
Ankara.
Adana Demir Kayserispor.
Adana Demir.
Bunlar arasındaki ilginç istatistik de son 5 karşılaşma ya son 6 karşılaşmanın 5'i berabere bitmiş ikisinin arasında. Beşiktaş Samsun, Pendik Başakşehir az önce değindim burada biraz.
Beşiktaş. Evet, yani açıkçası bu maç hakkında ne bileyim. İlk başta böyle Başakşehir kaybetmez gibi bir intiba bıraktı bende ama yani bilmiyorum bu maç yani bana her türlü şeye gebe gibi geliyor yani.
Hatta İstanbul değinmiyoruz buna bile.
Evet.
Karagümrük Fenerbahçe.
Yani Fener adına zor maç. Yani tahminlerden sonra senden bir iki dakika isteyeceğim açıkçası Fener için.
Hı.
Yani açıkçası programa girmeden aşırı sinirli bir şekilde geldim. Yani önce Fener'in maçını izleyip geldim burada. Senden müsaaden olursa bir iki dakika buradan bir iki kelam etmek istiyorum yani Fener için.
Tamam, söz senin her zaman. Ondan sonra Alanya Galatasaray.
Yani bu da gerçekten Galatasaray'ın
Şunlar da ikisi de formda. Biri son 4 maçtır kazanıyor. Galatasaray'da 12 maçtır kazanıyor. Güzel bir karşılaşma bekliyor bizi.
yani zor maç. Zor maç ama Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ali'cim bitirdik o zaman Fenerbahçe ile ilgili sözü sana vermek istiyorum ben.
Evet yani ben buradan mesela bugün Fener'in maçı vardı.
Yani sırf bu maç için koparmadığınız yaygara kalmadı. Tamam mı? Yani bir aydır Türkiye'nin gündemini meşgul etti Fenerbahçe bu maç için. Bu maç için yani sporda hani hiç yaşamadığımız şeyleri yaşadık son zamanlarda futbol adına. Ve sen son yılların en önemli maçı için Fenerbahçe adına bence ve Türk futbolu adına en önemli maç için İsmail Kartal saçma sapan bir kadroyla yeminle söylüyorum böyle, bu bir teknik direktör zaafıdır. Ve Fenerbahçe'nin bugünkü yaşadığı olay tamamen teknik direktörden kaynaklanan bir şeydir. Saçma sapan bir kadroyla maça çıktın ve yani kendini de rezil ettin. Yani tüm Fenerbahçelileri de yani böyle verem ettin dün bugün. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ya hadi maça başladın Zajc'la Krunic. Hadi başladın tamam, ona bir şey demiyorum. Abi oyun ilk yarı boyunca ya görmemek için kör olmak lazım. Bak kör olmak lazım ya, kör. Lan sen 2-0 geriye düşmüşsün. Orta sahadaki o iki kişi resmen tel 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 dökülüyorlar. Vallahi diyorum o Zajc'ı ya direkt kadro dışı bırakmaları lazım. Ya dökülüyor ve ikinci yarıya aynı kadroyla başlıyorsun ya. İnanılır gibi değil ya. Kör müsün sen ya? Kör müsün? Ve 5 dakika sonra Krunic inanılmaz bir hata yapıyor. Hadi kalecinin ayağına çarpıyor, girmiyor. Aptal oğlu aptal. Beni böyle şey konuşturuyorsun. Aynı 2 dakika sonra aynı hatayı yapıp gol yiyorsun ondan sonra. 3-0. Ya sen nasıl bir şeysin? Ben buradan İsmail Kartal Fenerbahçe'nin teknik direktörü olamaz diye bas bas bağırırken ya abi sen de böyle şey, sen de şöyle. Abi olamaz. Bu adamda Fenerbahçe teknik direktörü olacak kapasite yok. Yok ya, yok. Olamaz yani. Fenerbahçe'nin kadrosunda Ferdi varsa yedeklerde, eğer sahaya çıkabilecek durumdaysa Ferdi, İsmail ve Fred sahaya çıkacak durumdaysa lan sen nasıl olur da oynatmazsın bu adamları ya? Sen karşındaki takım Olympiakos, sonuçta Yunanistan'ın en iyi takımlarından bir tanesi. Vallahi diyorum adamlar yürüye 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 3 gol attılar bize. İnanamadım ya. Bu maçın nasıl böyle geldiğine inanamadım yani. Lan dedim Allah'ım böyle bir şey olamaz dedim ya. Hani adamlar bile inanamamıştır biliyor musun? Olympiakos'un kendisi inanamamıştır bu maça 3-0 olduğuna. Nasıl ki İsmail, Fred, Sadi ve Ferdi maça girdiler. Abi maç bambaşka bir yere döndü. Lan sonra çıkıp bir de maçta değişiklikleri yaptık. Maç buraya geldi. Ya Allah aşkına ya. Yaptığın aptalca yanlışlardan niye bahsetmiyorsun ya? Hep böyle ben böyle yaptım, böyle oldu. Düşündüklerimiz gerçekleşti falan. İsmail Kartal sen Fenerbahçe'nin teknik direktörü olamazsın. Mümkün değil ya. Sen bu zihniyetle Fenerbahçe teknik direktörü olamazsın yani. Yemin ederim verem oldum ya bugün ben Fenerbahçe Olympiakos maçını seyrederken.
Ya ifade ederken, duygularını yansıtırken ne kadar tepkili olduğunu gösteriyor ve İsmail Kartal'la ilgili sözlerini dinlerken direkt geçmiş programlarda bahsettiğin durumlar direkt aklıma geliyor. Fenerbahçe iyiyken de söylüyordun, bazı seninle yani Fenerbahçe arkadaşlar bazen seninle aynı görüşte olmuyordu ama İsmail Kartal'la ilgili mesela ben sosyal medyada baktığım zaman Senin yakındığın birçok şeyi söylüyorlar ve yani sen bir Fenerbahçeli olarak bunu iğneyi batırıyordun kendine. İsmail Kartal'ın bu konuda bir şey yapamayacağı konusunda. Hatta şey iddia ediyordun. Bu kadroyu ben de oynatırım bu şekilde diyordun zaten, şey değil. Çünkü daha iyi bir şey gerektiğini ifade ediyordun her zaman.
Abi bak Fenerbahçe'nin şu kadrosundan bak ben açık söylüyorum. Tadic'i oradan al çıkar, tamam mı? Vallahi zor gol atar Fenerbahçe ya. Çok zor gol atar Fenerbahçe. Başka Tadic'ten başka oyun planı yok Fenerbahçe'nin neredeyse. İsmail Kartal yatsın kalksın gece gündüz dua etsin ki Tadic sakatlanmasın. Sakatlanırsa Fenerbahçe böyle fişi çekilmiş elektronik cihaz gibi olur birdenbire yani. Öyle diyeyim size.
Teşekkür ederim Ali'cim ifadelerin için. İfadelerin için derken karşılaşmayla ilgili Fenerbahçe duygular için artık Fenerbahçeli arkadaşlar yorum yazabilir bu konuda.
Bir şey daha söyleyeceğim. Unutmadan. Ya bak Cengiz sakat, Fred sakat, İsmail sakat, Ferdi sakat, Djiku sakat. Efendime söyleyeyim defa Serdar Aziz sakat, Mert Hakan sakat, King zaten aylardır yok. Ne oldu lan? Öldü mü, öldü mü lan bu adam? Ne oldu oğlum? Ne oldu bu adam? Öldü mü? Efendime söyleyeyim daha dur aklıma gelmiyor. Lan Luan Peres diye bir topçumuz vardı acaba. Yaşıyor mu? Ne oldu? Lan bir aydır bir kere maç yaptık. Bir kere, bir kere. Lan bir kere Karagümrük maçı yaptık bir ayda. Lan ne oldu lan bu topçulara? Lan nasıl sakatlanıyor bu topçular? Ne oluyor oğlum bu topçulara? Senin Ali Koç, lan senin hastanelerin var lan, hastanelerin var. Senin bir sürü profesör doktor, lan bu oyuncular niye dönemiyor oğlum giden oyuncu? BK oynadığı her maç sakatlanıp çıkıyor. Ya bugün Oosterwolde sakatlandı. Efendime söyleyeyim Tadic sakatlandı, kendini bıraktı, devam etti. Ya ne oluyor, ne oluyor bunlara? Ne yediriyorsunuz oğlum bu adamlara siz? Ne içiriyorsunuz da bu adamlara böyle oluyor? Ha? Lan bir ayda bir kere maç yaptık, bir kere, bir kere. Lan bunların hiçbiri mi iyileşemiyor ya? Abi bir sorgulamıyor musunuz ya? Siz nasıl bir adamsınız? İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum.
Valla bu konuda sağlık kısmında özellikle yani Serdar Ali Çeliker de ya, senin ifade ettiğin şeyler hastanesi olan bir adam var diyor. Ali Koç'la ilgili bahsediyor. Yani bu oyuncular niye bu kadar? Ya şöyle söyleyeyim, yani sağlık ekibi çok önemli. Mesela Galatasaray'ın sağlık ekibi 12 yıldır aynı kişi yani. 12 yıldır demek ki bu adamlar iyi işini iyi yapıyor.
Lan
Yani oyuncuyu sakatlayamaması yani en hızlı şekilde hazırlamak gerekiyor.
abi yani inanamıyorum ya. Yani hiçbir şey yokken bir bakıyorum İsmail kadroda yok. Ne oldu? Sakatmış. Lan oğlum bu adam maçta sakatlanmadı. Ne ara sakatlandı lan bu adam? Bir bakıyorum işte hiç beklemediğim bir oyuncu kadroda bile yok. Allah Allah diyorum. Ne ara sakatlanmış bu adam böyle? Ben yani bir şeyleri sorgulaması lazım yani Fenerbahçe'nin, Ali Koç'un sorması lazım. Oğlum bu adamlar niye gelmiyor lan? Bu adamlar sakat oyunculardan ben şampiyonluğa oynayacak kadro kurarım kadro. Ya vallahi Fener yani başka işlerle uğraşacağına önce içindeki Şeyleri temizlesin. Yani Fener'e zarar veren kısımları temizlesin. Ondan sonra hakem makem bu tür şeyler ondan sonra girsinler bence.
Teşekkür ederim Ali'cim. Var mı söylemek istediğin bir şey diyeceğim ama içindekilerini döktün hepsini galiba. Sosyal lig severler için her zaman sloganımızı hatırlatıp da sözü sana vereyim. Öncelikle akıllarında olacağını, kadrosunda olduğunu unutmamaları gerekiyor. Hissettikleri oyunculara yer versinler. Bir de şu var. Biz 90 dakikayı baz alıp 11-11 oyuncuya göre tavsiye ediyoruz. Bir oyuncu gider oyun içinde bir kırmızı kart yerse çok şey değişiyor. Oyun agresyonu değişiyor zaten.
Evet yani inşallah yani faydalı olabiliriz. Ya bu hafta biraz zor şartlardaydık. Ya zor şartlar derken hani normalde içinde bulunduğumuz şartlar her zamanki yaptığımız şartlarda değildik. O anlamda kimse kusura bakmasınlar. Tekrardan herkese iyi bayramlar diliyorum. Şansınız bol olsun.